Kardeşim yapmayın ya. Allah var Allah. Yok Ayasofya, yok şu bu, o muhabbetleri geçin siz. Anladın mı? Geçin, milleti kandırmayın. At gözlüğünü de şu insanlar çıkartsın artık. Biz millete isyan edin demiyoruz. Aç şu gözünüzü bir açın ya. Ha bak. Gençler, çocuklar ha. Çek kardeşim bak, çocukları görüyor musun? Bak. Görüyorsun değil mi çocukları? Bunların yaşamaya hakkı yok mu? Ne yapıyorsun? Ha bak gel göster ellerini. Al kardeşim. Gördün mü? Bak daha yeni abi, yeni gördüm ben çocuğu tanımıyorum vallahi. Ha. Okumak istemez misin? Güzel giyinmek istemez misin kardeşim?
Herkesin hakkı abi.
Baştakilerin çocukları güzel giyiniyor. Sen niye giyinemiyorsun kardeşim? Kürsülerde milletvekilleri yok. 30-40 milyar maaş olmaz. Yok neymiş bir simitle geçin. Ulan sen gel geçin. Geçinebilir mi? Bak günah günah. Bak bu gelecek. Yayınlayacaksın kardeşim, doğru mu? Heh, bunu bir yayınla yani. Kurban olduğum Allah baştakilere var ya merhamet versin. Zırhlı arabaya binip böyle gezmek, orada burada hava atmalara benzemez bu işler. Senin halk arkanda dursun.
Abi gündem soruyoruz. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var? Soru bu.
Yayınlayacak mısın? Dobro dobro.
Yayınlayacağım. Konuş.
Ben yüzümü de göstereyim. Ben cezaevinden çıktım. Bu ülkede açlık çok. Baştakiler bir koltuk sevdasına gitmiş duruyor. Kardeşim bak bu insanlar günahtır. Yapmayın. Oyu aldın. Başım gözüm üstüne. 50 bin tane yanında koruma gezdirme. Öyle bir dik dur ki senin halk yanında dursun. Halk geçsin senin arkandan. Çıksınlar şöyle biraz halkı geçsinler. Şu milletlere bir baksınlar. Bak az önce söylemesem yaşlı teyze evime ekmek götüremiyorum diyor. İnsanın zoruna gidiyor. 3 benden alacak, 5 ondan alacak, 10 ondan alacak ki evine çoluğuna çocuğuna ekmek götürecek. Millet burada açken, sen orada tutar da zevk sefa üstünde sürersen sen Müslüman değilsin. Alıyor mu ne yapıyorsun hep cezaevine atıyorsun. Ben zaten kendi kalemimi kırmışım usta. Allah var Allah. Yok Ayasofya, yok şu bu, o muhabbetleri geçin siz. Anladın mı? Geçin, milleti kandırmayın. At gözlüğünü de şu insanlar çıkartsın artık. Biz millete isyan edin demiyoruz. Aç şu gözünüzü bir açın ya. Doğru mu kardeşim? Açsınlar gözlerini artık.
Hocam biz vatandaşa soruyoruz. Sizi nasıl çevirdiysek herkese aynı soruyu soruyoruz. Yalnız altta yazan yorumlardan birkaçını size söyleyeceğim. Sizin için hani yorumda bulunacaklar.
Tabii buyurun.
İşte Ray-Ban gözlüğü var. Nike tişört giymiş gelmiş burada hükümete sallıyor diyecekler.
Doğru. Evet, hükümete sallıyor diyecekler. Ben açık konuşayım. Elhamdülillah Müslümanız değil mi? Tabii ki önce şunu söylüyorum. Önce ben şunu diyeceğim. İnsanın bir eli cüzdanında, bir eli vicdanında olacak. Bak şu üstü benim eşim giydirdi bana. Ben açık konuşayım. Ben cezaevinden çıkmışım. Ben eski galericiyim. Dükkanım gitti, arabalarım gitti, benim her şeyim gitti. Bunu yapan devlettir. Benim her şeyim gitti. Malım mülküm gitti. Her şey gitti. Eşini tutup 1000 lira pandemi diyorlar. Hangi biri almış ya? Hangi biri almış? Kim almış? Yayınlayacaksın kardeşim, doğru mu? Heh, bunu bir yayınla yani. Kurban olduğum Allah baştakilere var ya merhamet versin. Zırhlı arabaya binip böyle gezmek, orada burada hava atmalara benzemez bu işler. Senin halk arkanda dursun. Doğru mu? Halk ya halk. Bizim de çevremiz var çok.
Çok ya, adam şurada yürüdüğü zaman peşine siper olurlar, kalkan olurlar. Ona hiçbir şey olmaz. Bak duayla gezen insanlar var. Duayla, korumayla gezmiyorlar, duayla geziyorlar.
Evet.
Doğru mu? Başka sormak istediğin soru var mı?
Korona affıyla mı çıktınız acaba?
Ben yasayla çıktım.
Koronayla değil mi?
Koronayla ben çıktım. Kurban olduğum Allah kimseyi düşürmesin. Ben ilk kez cezaevine düştüm. Kazayla düştüm.
Ne kadar yattınız?
Ben 22 ay yattım, fazla yatmadım. 2017'de 30 gün yattım çıktım. Gerisi orada tamamladık işte. Allah oradakilerin de yardımcısı olsun. Biraz şu cezaevlerine baksınlar. Bir görsünler. Mahkumları, mahkum yakınlarını bir görsünler. İnsanlar af istemiyor. Bir koğuşta 74 kişi yatıyorsa ben o insanlara Müslüman demem baştakilere. Müslümanlık gezmekle olmaz. Müslümanlık doyurmakla olur. Ben ya sabahları, bak yemin ederim daha yeni attım. Ben sabahları sağ cebime kağıt yazarım. Bak sağ cebime. Bugün Allah için ne yapacağım diye. Sol cebime de söylemese paramı koyarım. Artık kim rızıksa onundur. Benim de durumum iyi değil. Bak benim şu an evim kira. Şimdi halka sor kardeşim, bak milletin cebinde ne kadar para var. Bir de onlar çıkarsın. Onlar tabii cepte para taşımazlar. Severler çanta para gezdirmeleri. Kardeşim açın gözünüzü. Bak açın. Kardeşim günahtır ya. Şu insanlara bir bakın. Bak şu çocuklara bir bakın ya. Bir çek baba şu kamerada. Çocukların haline bak. Ha, sor hadi kimin cebinde para var? Kimsenin cebinde para yok. Elhamdülillah Müslüman demekle olmuyor bu işler. Müslüman önce Müslümanlığını yerine getirecek. Doğru mu? Bir gel, bir sokakları gez, bir gariban doyundur. Bir gez şu gecekondu sepetlerini bir gezsinler ya. Taş kaynatıp su içen insanlar var bu memlekette. Doğru mu? Yok ben şuraya yapayım. Yol tabii yapacaksın sen ya. Bu senin hakkın, yolu da yaptıracaksın. Onu da yaptıracaksın, bunu da yaptır. Kardeşim ben vergi veriyorum. Benim vergimle geçiniyorsam ben her şeyi isterim. Bak ne diyorum, yapsınlar bedelini ben çekerim. Aha suratım. Ben daha yeni cezaevinden çıkmışım. Doğmamış çocuğun hakkını yemesinler kardeşim. Yemesinler. Elhamdülillah bak ne diyorum? Bir elin cüzdanında bir elin vicdanında olacak. Her zaman cüzdan olmaz. Bak sabilere geçsinler. Evine ekmek götüremiyor ya. Bir laf var yani, komşun açken sen tok yatabilir misin diye. Senin halkın açken sen nasıl oturabiliyorsun ya? Bu vicdan nasıl sızlar? Bak ben de Karadenizliyim. Ben de Karadenizliyim. Söyle mesela 100 milyon cebimde parayla çıkıyorum. Bir paket sigara alıyorum zaten. Vallahi dağıta dağıta geliyorum. Bak bu söylenmez Allah katında. Cebimde para kalmıyor. E ne yapayım? E şimdi o adamın karnı aç. Ben tok mu gezeyim? Nasıl yapayım? E bu vatandaş bunu düşünüyorsa bu baştakiler niye düşünmüyor kardeşim? Yapmayın, canınızı yiyeyim ya. El insaf biraz ya. Elhamdülillah Müslüman. Vallahi de billahi de bak ben gavurları sevmezdim. Şerefsizim, gavurlar var ya bizim çoğundan Müslüman. Çoğundan Müslüman yaşıyorlar. İşsizsin, adam sana işsizlik maaşı veriyor. Bak yol batı GBT, yol boyu GBT.
Gel gel gel. Arkadaşım sen bu kadar polise maaş veriyorsun. Bir de bekçi çıkarttın. Tamam. Başım gözüm üstüne. Koruyorsun. E bu kadar maaş veriyorsun da sen bu halka 3-5 kuruşu niye sen vermiyorsun? Doğru değil mi? De ondan sonra ben şunu kardeşim yaptıracaksın, yapacaksın. Ya el insaf ya. E günahtır, günahtır.
Hocam mikrofonu mu bekledin?
Ben mikrofonu beklemedim. Ben sigara yakacaktım bak çakmak elimde. Ben işin aslı ben kameraya çıkmak istemiyordum. Çünkü benim biraz ağzım bozulu böyle şeylerde. Artık kelepçe yaparlarsa canları sağ olsun, sıkıntı değil. Ne olursa yetim için olsun bana, gariban için olsun. Ama hain için olmasın. Ben hainleri sevmiyorum. Kurban olduğum Allah bunları ıslah etsin. Bak ben A parti, B parti, C parti tutmam. Ben hayatta parti tutmam. Çünkü niye? Ekmeğimi vermiyor, aşımı vermiyor. Bir ton çalışmayan insan var. Bir gün kapısını çaldı mı? Ha bak gençler, çocuklar ha. Çek kardeşim bak çocukları görüyor musun? Bak. Görüyorsun değil mi çocukları? Bunların yaşamaya hakkı yok mu? Ne yapıyorsun?
Ayakkabı boyacı.
Ha bak gel göster ellerini. Al kardeşim. Gördün mü? Bak daha yeni ha, yeni gördüm ben çocuğu tanımıyorum vallahi. Ha. Okumak istemez misin? Güzel giyinmek istemez misin kardeşim?
Herkesin hakkı abi.
Baştakilerin çocukları güzel giyiniyor. Sen niye giyinemiyorsun kardeşim? Elhamdülillah Müslümanım demesinler. Bunu yapan insan Müslüman değil kardeşim. Ben başımla beraberim. Ben her gün sabah çıkarken kefenimi koltuğuma alır gibi çıkar giderim. Ha ben cezada yatmışım, ölmüşüm, bu saatten sonra benim bunda yeter ki şu memleket düzelsin kardeşim. Ya taşı toprağı altın kurban oldum Allah ya. İnsanlar, turistler buraya can atıyor ya. Her bir taraftan kuşatmışlar zaten Türkiye'yi almaya, doğru mu? Şu güzelim memlekete heba etmesinler. Ya bu geleceğin çocukları bunlar ya. Atatürk ne şeylerle kazanmış, ülkeyi de getirmiş bu hale de. Bak şu çocuklara. Günah değil mi bu çocuğa? Bu çocuğun eli kalem tutması lazım değil mi bu çocuğun? Bu çocuk niye ayakkabı boyacılığı yapsın? Doğru mu? Günah değil mi? Onun oğlu gidecek orada jambon yiyecek, onu yiyecek. Bu çocuk burada kuru ekmek yiyecek. Öyle bir dünya var mı? Vallahi kimse kusura bakmasın. Artık insanlar gözünü açsın kardeşim. Bak ne diyorum ha bak. Sabi ya Sabi Sabi. Kaç yaşındasın sen?
14.
14 yaşında. Bu çocuk yemek ister. Bu çocuk gezmek ister. Değil mi? Bu çocuk bisiklet ister. Var mı koçum bisikletin? Bak. 11 yaşında üstünde çocuğun arabayla geziyor ya. Arabayla, Porsche arabayla gezen insanlar var. Bak bu doğrudur. Diyorum ya ben kötü konuşurum. Alsınlar beni, sıkıntı değil kardeşim. Ben diyorum ya A parti, B parti, ben parti tutmam. Ben ekmek partisindeyim. Kim kardeşim benim ekmeğimi veriyorsa ben onun partisini tutarım. Doğru mu? Günahtır. Ya hamile bir kadın. Kocası ya alamıyor bir şey. Kadın nefistir, hamile. Çocuk aşeriyor, alamıyor. Bir çık kardeşim bir halka. Bir çık bir halkla bir karış. Bir sor derdini öğren ya. Öyle korumayla gezip de işte yok zırhlı arabalarla gezmekle olmaz bu işler. Kürsülerde milletvekilleri yok. 30-40 milyar maaş olmaz. Yok neymiş bir simitle geçin. Ulan sen gel geçin. Geçinebilir mi? Bak günah günah. Bak bu gelecek. Hakim olacak, savcı olacak, doktor olacak. Senin vatanını koruyacak, asker olacak. E sen bu çocuğun bu yaşta psikolojisini bozarsan bu çocuk arsız da olur, bu çocuk hırsız da olur, bu çocuk yolsuz da olur.
Çocuğu düşüneceksin, vatandaşı düşüneceksin ki sana güzel bir hizmet versin vatandaş da. Diyorum ya, 1000 tane korumayla gezmesine gerek yok. Aslan gibi arkasında halk durur. Doğru mu? Bak şu halk siper olur. Ben son şunu söylemek istiyorum. Yine diyorum, yine diyorum, kurban olduğum Allah. Bak bunu yayınla kardeşim. Kurban olduğum Allah ne diyorum? Bir eli vicdanında, bir eli cüzdanında. Bir insan her zaman cüzdanında olmayacak. Biraz da vicdan olacak. Ölümlü dünya Sabancı ne götürmüş? Ne götürmüş? Ya çakmak, bir tane çakmak götüremezsin kardeşim. Götüremezsin. Hiç olmazsa gitmeden önce biraz bir şeyler yap ki. Hiç olmazsa gelsinler de bir anana babana rahmet okusunlar. Doğru mu? Günah ya, şuna bak ya. Değil mi? Gezin kardeşim, sorun bak insanlara bir sorun şurada ya. Yemin ederim bir sorun ya. Vallahi billahi insan olduğumdan utanıyorum. Bak inanmazsın, Müslüman olduğumdan utanır hale geldim biliyor musun? Yok, elimde avucumda yok ki. Dağıta dağıta geleyim ya. Bak kaç tane dükkan kapanmış. Kaç tane eleman işsiz kalmış ya. Bu adam nasıl hırsızlık yapmasın? Bu adam nasıl aile şiddet yapmasın?
Yine kötü olduğunu da belirtelim bunları da hazır cezaevinden çıkmış bir mahkum olarak.
Ya tabii ki kötü bak. Bak şimdi benim durumum farklı. Bizim kavga gürültü o bu. O sıkıntı değil ama kurban olduğum Allah diyorum ya, biraz insana elhamdülillah Müslümanım diye Müslüman değildir. Onu gavur da der. Gavura söylettiririm ben elhamdülillah Müslümanım diye. Müslüman da ben Müslümanımdır o zaman. Öyle bir şey yok. Gariban doyurmazsan, dua almazsan, 50 bin tane de korumayla geçsen bir gün bir yerde tökezlersin. Ama kurban olduğum Allah duayla. Yer gök dua üzerine kurulu. Ölüm herkese var kardeşim. Herkese var. Trilyonluk da olsan, zengin de olsan, fakir de olsan ölüm herkese var. Önemli olan bir iz bırakmaktır. Ölmeden önce güzel bir iz bırakmaktır. Ya benim diyeceklerim bu kadar. Başınızı şişirdim, kusura bakmayın. Milletsiz devlet, devletsiz de millet olmaz. İkisi birbirini tamamlar. Ama bizim bakıyorum şöyle insanlarımıza, aman diyor ne olacak? Aman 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 diye diye bu hale geldik. E tamam, adam güzel şeyler yapmadı mı? Çok güzel şeyler yaptı. Bak yalan yok. Çok güzel şeyler yaptı. Ama bir de şöyle düşünmek lazım. Ben başta olsam kendi adıma söyleyeyim. Vallahi de sümmü billahi de şöyle gezerim.
Çıkardım halk arasına diyorsun ya.
Ya çıkarım halka, derim ki ya kardeşim sen beni seçtin. Ben senin sayende ben bu koltuktayım. Sen beni seçtin de bunun bir bedeli var. Bu hayatta her şeyin bir bedeli var. Yok mu? Dünyaya geliyorsun, gelmenin bir bedeli var, ne? Ölümdür. Başka bir bedeli var mı? Yok. Gezerim kardeşim, halkım sen ne istiyorsun benden? Yap, iş yeri kur. Doğru mu? Ya yurt dışında bak çoğu tanıdıklarım var, yurt dışına gitti, Türkiye'yi bıraktı ya. Vatanını, milletini seven insan basıp Türkiye dışına çıkar mı ya? Ya bu bayrağı biz seven insanlarız kardeşim. Bu bayrak için ölürüz. Binlerce şehit var ya. O şehitlerin var ya kemikleri sızlar ya. Orayı sat, burayı sat, orayı sat, burayı sat. Korkuyorum yakında gelecek her taraf kapımın önünü satacaklar. Bu kadar olmaz ya.
Ya bu kadar olmaz. Hani belki saçmalıyor diyeceksiniz. İnan bak şu an sinirden konuşamıyorum. Çünkü şu bak şuradan gele gele ben binlerce insan görüyorsunuz. İnan şu insanların bir halini görün. Vallahi var ya, gavur dediğimiz insanlar acır şu insanlara. E biz Müslümanlar niye acımıyor kardeşim? Niye acımıyor? Doğru mu? Pandemi pandemi dediler ha. Millet işinden oldu, gücünden oldu, evinden oldu. Ya kirasını ödeyemiyor diye evinden atılan insanları gördüm ben. Hani devlet? O isterken istiyor. E tamam, karşılığı, bedeli. Hani bedeli? Nerede bedeli? Yok o bedeli.
Tamam.
Doğru mu?
Eyvallah hocam. Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet kardeşim.
Şimdi geçmiş olsun tekrar.
Biraz sağ olasın.
Sağ olun.
Çocuklar görüşürüz.